Merhaba sevgili öğrencilerim. Eşkenar dörtgen çalışma sorularının birinci sorusuyla başlayalım. İki tane alakasız eşitlik görüyorum. Ama bu bir eşkenar dörtgen olduğu için üşenmeden dört kenarına da eşittir simgesi koyduğumuz zaman burada bir ikizkenar üçgeni fark etmiş oluyoruz. Peki burası yetmiş iki derece ise burası kaç derece olması lazım? Onu yüz seksene tamamlaması lazım. yüz seksen eksi yetmiş iki, yüz sekiz derece. otuz sekizi buradaysa buraya kaç derece kalmış oldu? yetmiş. Peki ikizkenar olduğu için yetmiş, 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 buraya ne kaldı? kırk. Peki biz eşkenar dörtgenin karşılıklı açılarının eşit olduğunu biliyoruz. O zaman buranın da yetmiş iki olması için ne yapacak? yetmiş iki eşittir kırk artı x, x eşittir otuz iki derece olmuş oldu. İkinci soru. Önce elimizde neler var ona bir bakalım. Şu doksanı hemen şuraya yazdım. iki iç bir dış olacağı için yüz on beşten doksanı çıkardım. Burası da ne yapmış oldu o zaman? yirmi beş derece oldu. Peki buraya A dersem, A dersem bir kenara iki A demiş oldum. O zaman buraya da iki A, buraya da iki A, buraya da iki A'yı yazdım. Peki doksanın karşısı iki A ise kimin karşısı A'dır? O zaman buranın otuz derece olduğunu anladım. Bura otuz ise burada altmış derece. Peki bura altmış olması demek karşının da altmış olması demek. Bir önceki soru gibi. O zaman yirmi beş artı x altmışa eşitse x buradan otuz beş derece bulunur diyorum. Üçüncü sorumuz arkadaşlar. Üçüncü soru gayet güzel bir soru olmuş. Dikkat edelim. Önce eşkenar dörtgen eşit eşit. Buraya atamıyorum. Burası biraz karışık. Bir de burası. Peki bir de düzgün beşgen var. Düzgün beşgen hatırlayın. Beş kenar eşitti. Tek farklı köşegeni vardı. Yani ne uzun ne de kısa köşegeni vardı diyorduk. Peki bu ne? Bu bir köşegen. Peki ben tutup bunu çizersem bu da beşgende bir köşegen değil mi? Bu da ona eşit olmuş oldu. Beşgende bir köşeden geçen bütün köşegenleri çizersek bunlar otuz altı, otuz altı, otuz altı derece oldu. Peki burası o zaman yetmiş iki, yetmiş iki. Nereden yazdım? İkizkenar yüz seksen eksi otuz altı, yüz kırk dört bölü iki yetmiş iki. Peki şu yetmiş iki derece arkadaşlar şuraya da eşit değil midir? O zaman şuraya da otuz altı yazabilirim. Peki bakın burada bir ikizkenar üçgen daha oluştu. Burası yetmiş iki derece.
Hemen yüz seksen eksi yetmiş iki, yüz sekiz, yüz sekiz bölü iki de elli dört yazarım. O zaman bura elli dört, burası elli dört. Ama şu elli dört çok kıymetli. Çünkü bu elli dört Z kuralından buraya eşittir. O zaman x nedir? elli dört derecedir. Dördüncü sorumuz. Önce alfa, alfayı görür görmez yazdık. Ama neyi kaçırıyoruz burada? Kaçırırız. Şu hareketi yapmamız lazım. Eşit, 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 eşit dediğim zaman bu ikisinin eşit olduğunu anlıyoruz. on bir L M'den Mehmet burayı görememiş galiba. Burası da ne oldu? Eşit oldu. Alfa, alfa. Peki alfa, alfa, alfa doksan. doksan artı üç alfa yüz seksen ise alfa otuz derece bulundu. O zaman alfa gördüğüm yere otuz yazarsam burası otuz derece olur. O zaman burası altmış derece olur. Peki bir kenar iki kök altı idi. Şuraya hemen iki kök altı yazarsam altmışın karşısı iki kök altı ise otuzun karşısına iki kök iki gelir. otuzun karşısı iki kök ise doksanın karşısına ne gelir? iki katı dört kök iki gelir. A seçeneği cevap olur. Beşinci sorumuz. Eşkenar dörtgenin en önemli özelliği ile ilgili. Eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyordu. O zaman bir köşegenin boyu altı. Bir kenar beş. beşleri de hemen de yazalım şöyle. Güzelce yazdım. Hemen diğer köşegeni imdada çağırdığımda köşegenler dik kesişiyor. Peki buranın uzunluğu altı idi. Artık ruhuna Fatiha okuduk. Şurayı da üç üç ayırdık. Peki üç ne beş üçgeni? Herkesin dört dediğini duyar gibiyim. bir, dört, x'i bulmak için ne yapacağız? Basit bir Pisagor. bir, dört kare bir, on altı, on yedi. X o zaman nedir? Kök on yedidir. Altıncı soru bir katlama sorusu. Katlamada bunu alıp buraya yapıştırıyormuş. O zaman bunu eski haline geri getireyim. Katlanmış şekil üzerinde çalışıyorum. Yapıştırdım. üç burada. beş burada. sekiz, sekiz, sekiz. Katlanıp buraya geliyorsa bu buraya geldi. üç oldu. Bu buraya geldi. Ve bunlar da açıortay oldu. Şu açıortayı şurada bir kullanalım. Burası sekiz, buraya K dersem. Tabii bu onuncu sınıf bilgisi gerektiriyor. Açıortay deyince hatırlayın, kolların oranı yolların oranına eşitti. O zaman burada hemen şöyle bir çalışma yapalım. sekizin K oranı üçün beş oranı. K burada ne? kırk bölü üç oldu. Peki bu sekiz buraya eşitse o zaman şuraya ne yazarım ben? kırk bölü üç Çünkü K kırk bölü üçtü. Eksi sekiz derim. Peki bakın bizden ne istiyor? Buranın kaç olduğunu bulmadım. Dikkat edin. Çevre A D E istiyor. Bizden şu üçgenin A D üssünün istiyor. beş artı üç artı kırk bölü üç eksi sekiz. sekiz eksi sekizi götürdü. Cevap nedir? kırk bölü üç. Nedir nedir? Yedinci sorumuzla devam edelim. A B C D eşkenar dörtgen dedi. Şu açıyla şu açıyı hemen bir eşit yazayım. O zaman buraya beta dersem buraya da beta diyeceğim. Niye? Alfa beta doksan, alfa beta doksan olsun. Yani bu soru ne sorusu olacak belli. Benzerlik sorusu. Peki D F'ye K dersem F C'ye üç K diyeceğim. Peki bir kenara dört K demiş oldum. dört K dedim. Şimdi bu üçgende benzerlik yapacağım. doksanın karşısında ne var? dört K var. dört K'nın doksanın karşısındaki üç K'ya oranı. Alfanın karşısında ne var? X var. Burada alfanın karşısında ne var? altı var. K'lar sadeleşti. X eşittir sekiz bulundu. A B C'de eşkenar dörtgen. üç kök iki. üç kök iki. üç kök iki. üç kök iki dedik. Peki şurada bir Pisagor yapalım. Buraya ne diyelim? Y diyelim. Y kare artı iki kök ikinin karesi üç kök ikinin karesine eşit. Y kare artı sekiz eşittir on sekiz. Y kare eşittir on kalsın. Peki şu doksan, bu doksan buraya eşit değil mi? Burada bir Pisagor daha var. Onu da yazalım. üç kök ikinin karesi artı y kare x kare. Peki y karenin hazır burada on olduğunu biliyoruz. Onu getirdik, yerine yazdık. on sekiz artı on x kare yirmi sekiz eşittir x kare. X buradan nedir? iki kök yedi. Evet, buradan Cevat'a da selam olsun. Değil mi Cevat Bey'in çözünce her şey kolay oluyor. Köşegen uzunluğu sekiz. Hemen diğer köşegeni imdada çağırdım. Köşegenler birbirini ortalıyor ve dik orta, bu çok önemli. sekizde dört dört yapacak. altı. El Fatiha dört iki dedim.
Peki doksan altmış otuz en sevdiğimiz üçgen. otuzun karşısı iki ise doksanın karşısı dört beni ilgilendirmiyor. altmışın karşısını iki kök üç. Burada ne yapacağız? Artık soru bitti. Artık basit bir Pisagor. X kare eşittir dördün karesi iki kök üçün karesi x kare on altı on iki x kare yirmi sekiz arkadaşlar x eşittir iki kök yedi bulunur. onuncu sorudayız. onuncu soru derste de bunun üzerine durmuştuk. Üniversite sınavlarında sorulmuş meşhur bir soru. Öncelikle bu iki kök üç ise burada iki kök üç yazdım. Şu kalemle üzerinden geçtiğim şeyin ne olduğunu sorsaydım herhalde bazılarınız hızlı bir şekilde cevap verebilirdi sınıfta olsaydık keşke. Bu bir kelebek. iki kök üç iki kök ise oran bire birden bu x eşit. Peki burada iki kök üç olacak. O zaman bunlar kök üç kök üç. Peki doksanın karşısı iki kök ise kimin karşısı kök üçtür? Tabii ki bu otuz altmış doksan üçgenidir. otuz altmışı da yazdım. otuzun karşısı kök ise altmışın karşısı ne? üç. Peki alan diyor. Hatırlayın alan tek kenar tek yüksekti. Kenarımız ne? iki kök üç. Yüksekliğimiz üç. Cevap da dolayısıyla altı kök üç. on birinci soru güzel bir uygulama sorusu olmuş. Yeni nesil soru diyebiliriz. Eşit uzunlukta dört telin birbirine monte edilmesiyle oluşturulan ve şekil birdeki gibi çivilerle köşelerinden duvara sabitlenen kare biçimindeki bir çerçevenin duvardan kapladığı alan yüz altmış dokuz. Kare diyor. yüz altmış dokuz diyor. O zaman neyin karesi? yüz altmış dokuzda on üç, on üç olduğunu anlıyorum. Yani teller arasındaki, köşeler arasındaki mesafe on üç, on üç. Daha sonra diyor ki A ve B köşeleri üzerindeki çivilerin çıkması sonucu bir tarafından aşağı kaymasıyla şekil ikideki gibi eşkenar dörtgen halini alan çerçevede A ve B köşelerinin yerden yüksekliği beşer santim azalmış. Şimdi B buradayken böyle gelmiş mi? O zaman beş azalmış mı? Peki uzunluk buraya kaydı on üç. on üç eşkenar dörtgen halini almış. O zaman burası ne? on iki mi olur beş, on iki, on üçten? Peki eşkenar dörtgenin, e, alanını bulmayı biliyoruz. Tek kenar on üç, tek yükseklik on iki, yani yüz elli altı. Peki çerçeve önce yüz altmış dokuz kaplarken eşkenar dörtgen haline gelince yüz elli altı kapladı. Yani yüz altmış dokuz eksi yüz elli altı duvarda kapladığı alan on üç birim kare azalmış oldu.
Final sorusundayız. dört kök üç bir kenar. O zaman burası da dört kök üç. Peki aynı onuncu soru gibi doksanın karşısı dört kök üç ise kimin karşısı iki kök üçtür? otuzun. O zaman buranın C'nin ne olması lazım? altmış. Peki eşkenar dörtgeninde köşegenin bir görevi de vardı. Neydi o? Açıortaydı. O zaman burası altmış ise burası ne olacak? otuz, otuz. Burası da otuz, otuz olduğunu anladık. Peki bu iki kök üç, şey dört kök üç buraya da yazarsam dikkat, dört kök üç, dört kök üç, otuz, otuz, yüz yirmi üçgeni. Özelliği neydi otuz, otuz, yüz yirmi üçgenini bir hatırlayalım. otuz, otuz, yüz yirmi. A, A, A kök üç. O zaman cevap dört kök üçün kök üç katı, yani on iki. Umarım bu videodaki çözümler size konuyu hatırlamanıza yardımcı olmuştur. Özlendiğinizi tekrar belirtiyorum. Diğer çalışmalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.